Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, daha önceki videolarımda da söylemiştim bir amigurumi eğitim serisi düşündüğümü. Ee, çünkü ben biraz videolarda hızlı anlatıyorum. Yani çok böyle uzatmayı sevmiyorum. Ee, o yüzden dedim ki önce bir böyle bir amigurumi eğitim serisi hazırlayayım. Ondan sonra yine kendi bildiğim gibi <laughs> anlatmaya devam edelim. Çünkü bazen dikmeyi göstermiyorum. Bazen işte, e, yani böyle her detayı şey yapmıyorum diyeyim yani, hani video iki saat olmasın, bir buçuk saat olmasın diye. Şimdi amigurumi eğitim serimizde de ilk videomla e, başladım. Siz de eğer bu arada merak ettiğiniz e, şeyler varsa yazabilirsiniz. Onları da ekleyebilirim bu seriye. Ben şimdi tığ ve ip seçimiyle ilk videoma başlıyorum. Şimdi şöyle burada gördüğünüz gibi çeşitli e, tığlar var. İşte e, farklı yerlerden alınmış diyeyim. Böyle altı, beş, dört, işte üç buçuk, üç, iki buçuk, iki, hatta şuradaki iki yirmi, daha küçükler falan şöyle. Ee, ben şöyle söyleyeyim. Yani şunlarla doğru düzgün hiçbir şey örmedim desem yalan olmaz herhalde. Ee, sadece şuradaki iki buçuğu bir iki kere kullanmışımdır. Şununla bir iki şey örmüşümdür. Ee, yani çünkü şunlar normalde sizin de marketlerde sürekli gördüğünüz o e, meşhur tığlar, <laughs> markasız. Ben de ilk başladığım zamanlar böyle almıştım. Ama hani şu an pek kullandığım söylenemez. Şununla bu iki numaraydı galiba. Evet. Bununla ben toka örmüştüm. Gördüğünüz gibi toka örecekseniz e, böyle etrafını maalesef mahvediyor. Şöyle göstereyim. E, yani bir daha bunu başka bir şeyde kullanamazsınız. Çünkü şurasından ip biraz kaymaz kolay kolay. E, şunun da yazısı silinmiş ama muhtemelen iki falan bu da yani. E, ben şimdi size asıl hangisiyle ördüğümü söylüyorum. Şu ikisi. Bunları zaten <laughs> buraya kenara ayırmışım. Hatta gördüğünüz üzere bununla örmekten tığın sarı kısmı beyazlamış. En çok iki buçukla örüyorum çünkü. Anahtarlıklarda genelde iki yirmi ile örüyorum. Böyle Tulip markasının, yani gerçekten çok kaliteli. Yani ben zamanında elli liraya falan almıştım herhalde tanesini. Şu an ne kadar bir fikrim yok. En çok iki buçuk ve iki yirmiyi kullandığım için başka bir herhangi bir şeyini almadım. Dediğim gibi anahtarlıklarda iki yirmi, normal oyuncaklarda iki buçuk kullanıyorum. Çok nadir buradakilerden kullanıyorum. Herhangi bir problem olmuyor bunlarda. Gayet güzel ip kayıyor, şey yapıyor. Zaten şimdi örerken de e, göreceksiniz. Evet, şimdi iplerle ilgili kısmımıza geçelim.
Evet arkadaşlar, şimdi burada ben böyle benim elimde olan birkaç çeşit ip gösterdim. Ama hatta şöyle bir e, ip markalarıyla ilgili yani aklımda olanlardan e, yazdım. İşte Alize Cotton Gold ki ben onu kullanıyorum, <laughs> en başa da yazdım. E işte Peria, Yarnart, Gazzal, Lanosa, Katanika, Nako, Kartopu, Etrofil, e, Nitmi diye. Tabii bundan çok daha fazla çeşit var. Şimdi ben en son bir başka bir telefondan daha o kısımda göstereceğim. E, şöyle, önce ben kendi kullandığım iple başlayayım. Ben çoğunlukla bütün oyuncaklarımda bunu kullanıyorum. Eğer e, bunda renk bulamazsam, yani işte aradığım herhangi bir rengi bunda bulamazsam, bu Alize Cotton Gold. E, yüz gram olarak ben alıyorum. Sanırım şey de var. Bu çünkü otuz beş lira falan da. E, Alize Cotton Gold Hobby diye şöyle küçükleri de var. O da on yedi miydi neydi en son. Eğer bunda bulamazsam şu da mesela Yarnart. Bunu da ben beğeniyorum. Ee, bunun tabii şeyli halini <laughs> bulamadım. Ee, etiketlerini çıkarmışım. Ee, bulamazsam eğer öyle bundan da şey yapıyorum. E, alıyorum. Bunları bir şöyle kenara alayım. Onun dışında e, şunlar Knitme'nin böyle dokusunu görmeniz için e, şöyle. Bundaki renkler bir tık daha e, soluk gibi. Yani hani şöyle bir Alize'ye göre. E, ve biraz şey e, sert dokusu. Yani Alize kadar e, yumuşak değil. Ama yine hani isteyen örebilir. Mesela şu daha sert. Yani bu, bunun ipleri daha sert. Zaten görüntüden de belli oluyordur. Yani daha böyle naylon gibi. Daha sert e, şeyi. Zaten ben bundan bir tane sarı almışım saç yapacağım diye. Hiç de kullanmamışım. Belki öğren arkadaşlar, seven arkadaşlar vardır. Bir şey diyemem. Şunlar yine o tüm e, şeylerin içinden çıkan e, örgü şeylerinin, hmm, diyemedim şu an. Hazır e, kutuların, kitlerin, örgü kitlerin içinden çıkan. E, bu da yine benim çok dokusunu beğenmediğim, ip ip ayrılan. Yani seven arkadaşlar olabilir. Benlik değil. Şöyle etrofil. Bu etrofil zaten e, şununla biraz da benziyorlar. Bu bir tık daha kalını. E, bu Yarnart'tı, bu etrofil. Bu da güzel, fena değil. Bulamadığım renklerde onu da değerlendiriyorum. Ama dediğim gibi asıl ana rengim budur. Bununla da bir dönem e, bazı oyuncaklar <laughs> örmüştüm. Hatta bunu ben hemen bir örnek göstereyim size oyuncakla.
Evet, hemen şöyle. Ee, YouTube'da Nazmiye Hanım'ı bilenler bilir. Onun geyik tarifiydi bu. Ee, bunu bununla Pırlanta ile örmüştüm mesela. Şöyle bacakları şöyle. Ya bu mesela şey, yani hani Nako bu tip ürünler için. Yani hani asla e, esneme yapmayan, sert, böyle hani kalıp gibi duran ürünler için. Tamamlamamışım da daha. Hiç şey yapmaz yani, hani çok serttir ve örümü de zordur açıkçası yani hani e, diğer bir Alize gibi yumuşak bir ip olmadığı için e, örümü zordur. Ama dediğim gibi böyle büyük ayakta duracak olan oyuncaklar için iyidir. Hemen şöyle bunu alayım. Şunları göstereyim. Böyle gördüğünüz gibi üç tane çeşit olması da iyi olmuş. Ee, bu sanırım, yani ben ilk başta kullanırken hatta Alize'den bile önce Lenosa kullanıyordum. Çok e, şeydir ki altı liraya falan alıyordum. Şu an <laughs> bu da herhalde bir on sekiz on dokuz lira var. Üzücü maalesef. Ee, bu da yine yeni etiketli olanlarında bunlar var. Yani aslında ikisinin içeriği de aynı. Herhalde etiket şeylerinde fark var. Ten renginde bunu beğendiğim için. Evet arkadaşlar, şunu da e, şey hmm, deniz kızı örecektim de onun saçları için aldım. Hatta kuyruğu için de belki olabilir. Böyle Special diye. Tabii bu, bu diğer markalarda da var. Yani Alize'nin de bu tip renkli ipleri var. İşte Yarnart'ta falan da var bildiğim kadarıyla. Ben bunu almıştım. İnşallah bir deniz kızı videosu çekersem bununla e, şeylerini öreriz, saçlarını öreriz. E, şimdi şöyle yapalım, bir de e, yardımcı malzemeleri göstereyim birazcık. Evet, yalnız yardımcı malzemelerden önce ben bir ikidir e, kadife iple örüyorum, şey yapıyorum. Onu da hani göstereyim dedim. E, yani Knitme'nin Hello kadife ipi gerçekten çok güzel bir ip arkadaşlar. E, çok güzel örülüyor. Hiç böyle normal başka kadife iplerle e, hemen bir tane hatta örnekle göstereyim. Bazı böyle bazı ipler de şöyle ha, ucundan açık bir yer göstereyim. Şimdi bu hangisini bilmiyorum. Mesela zaten kadife iple örenler bilir. Çok çekiştirdin mi bakın böyle çıkar. Yani kadife iple çok fazla e, haşır neşir olmadan Hemen e, işlemek, örmek gerekiyor. Bunda hani öyle bir sıkıntı olmuyor. Yani evet tabii ki çok uğraşırsanız ufalanır da sökülmüyor da mesela ördüğünüz zaman. Ama yine de güzel bir iptir. Zor sökülür. E, sadece bu yani otuz sekiz lira falandı. O yüzden e, şundan, bu kartopunun ipi. Ben mesela bundan da kullandım. Son ördüğüm tweetinin beden rengi mesela bu. Turuncu olan kısımları e, şeyin, nitminin. Ama hani bir sıkıntı yaşamadım. Gayet bununla da ördüm. Bu da kartopunundu. Kağıdı kaybettiğim için gösteremiyorum. Şimdi yardımcı malzemelere geçelim. Evet arkadaşlar. Şimdi şöyle söyleyeyim başta. Tabii amigurumi'de kullanılan ürünler, yani yardımcı malzemeler yaptığınız ürünlere göre değişiyor. Hani çok fazla seçenek var. Ben burada sadece ilk videoda en çok kullanılan yardımcı malzemeleri göstereceğim. Devamında zaten işte emzik zincir için olsun, diğer çeşitli ürünler için olsun, yani e, bebeklerde vesaire. Onlar için olan e, şeyleri de göstereceğim. Şimdi mesela en çok <laughs> olmazsa olmazımız elyaf. Ben böyle boncuk elyaf alıyorum. Biraz e, bunu alırken şeye dikkat edin. Fazla yumuşak bir elyaf aldığınız zaman doldururken o yani şey olmuyor, böyle istediğiniz şekli almıyor. Çok yumuşak oluyor. Bu iyi. Hemen elyaf demişken şöyle elyaf cımbızımız. Bununla böyle ufak tefek e, kolları, bacakları gayet güzel her yeri eşit doldurabiliyorsunuz. Makasımız yine olmazsa olmaz. Şöyle benim mezurem <laughs> bozuldu. Ee, bunu da bir siteden almıştım. En son alışveriş yaptığım sitede de e, bu videonun altına böyle bir eklerim. Oradan bakabilirsiniz. Hobimon var. E, ondan sonra Orhan Ucuzluk var. E, Sena Hanım var. Sena Özköse. E, yine Hobbyparty var. Bir, bir sürü yerden alışveriş yapmışlığım vardır. Yani hatta Orhan Ucuzluk Esenyurt'ta, İstanbul'da gidip bizzat yerinden de alışveriş yapmışlığım vardır. Bu böyle minnoş bir metre. Oyuncağınızın boyunu ölçmek için kullanıyorsunuz. Ondan sonra şunlar ilmek işaret, işaretleyiciler. Bunları kullanırken de ben size gösterebilirim nasıl takıldığını ama ben <laughs> kullanmıyorum. Çünkü bana bunları takıldığında şey geliyor, yani sanki bir sonraki ilmek boşluklu kalıyormuş gibi geliyor. Ve ben bunları pek tercih etmiyorum. Ben genelde ip koyuyorum araya. Videolarda da görürsünüz zaten benim bunları pek kullandığım yoktur. Ama nasıl kullanıldığını size gösteririm. Yani ilmek işaretleyici diye geçiyor. Çakmak, çakmağımı e, bir önceki videoda sanırım taraftar şeyi örerken göstermiştim. Gözleri yakıp bununla yapıştırdığım için gördüğünüz gibi her tarafı siyah. O nasıl göz şey yapıştırıldığını orada göstermiştim. Oradan bakabilirsiniz. Evet, bunlar da iğneler. Yani gördüğünüz gibi çeşit çeşit incelikte ve kalınlıkta iğne var. Fakat bana sorarsanız hangisini kullanıyorsunuz diye. Ben, benim şurada bakın kullanmaktan paslanmış bir iğnem var.
Yani ben hemen hemen her şeyi buna dikiyorum. Yani sadece böyle mesela emzik zinciri halkada falan geçirirken şu, şunu emzik zinciri dizerken kullanıyorum. Ya da böyle bazı kalın ürünlerde mesela kadife ürünlerde falan, kadife iple örülenlerde böyle büyük şeyle dikerim. Yoksa benim genelde her şeyi diktiğim bu şey budur. Ee, o da burada zaten takılı durur. Şu diğer iğnelerimle de işte böyle bazen saçları sabitliyorum ki yamultmuşum. Ee, çoğu yamuk. <laughs> Bazen saç sabitliyorum. Ee, yani bazı çoğu şeyde hani yine lazım oluyor, bir bulunması gerekiyor. Hemen şöyle hassas e, terazimiz. Ya bu, ben bunu işte ne kadar kullandığımı görmek için bir ara bir yere bir ara bir yere ücretli yapıyordum da şöyle üstüne oyuncağı koyuyorsunuz. Kaç gram gelmişse zaten ne kadar ip kullanmışsanız oradan hesaplıyorsunuz. Hemen bunu da alayım. Burada da benim kitaplarım var. Ama hani bunlardan da başta evet bakıyordum. Ama artık hani çok baktığım söylenemez, hatta içinde kendi. Bu da mesela bir kit yine. Şöyle içinde tarifler, şeyler. Daha böyle hani şey, ben şimdi az çok kendimde şey yapabildiğim için ya da işte böyle ücretsiz tariflerden de örüyorum. Pinterest'ten buluyorum falan. Bunun içindeki tarifler de çok güzeldir bu arada. Ben şunu, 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 yani üç dört taneyi örmüştüm içinden bunu. Böyle. Ee, şöyle ki bununla ilgili bir benim tarifler çıkıyor her taraftan. Şimdi bu ben bir şey gösterecektim de size, onun için açtım bunu. Ee, buradaki tarifleri çevirirken buralarda birazcık daha böyle şey. Heh, mesela işte sıra olarak değil de halka on bir, on iki, üç gibi böyle işte hani bir tık daha e, normal tariflere göre detaylı yazıldığı için bazen anlaşılmayabiliyor. Ama şey yapabilirim. Bundan da böyle ufak bir yer örüp, videoda örüp yani size bu kitaplardan nasıl örüleceğini de gösterebilirim. Evet, bu da benim İtalya'dan, pardon İngiltere'den gelen kitabım. Bunda da inşallah bunun şeyi var bende. Neydi, bir tane, iki tane tabure şeyim var. Ee, bir fırsat bulduğumuzda şu işte amigurumi eğitimini anlatayım ki buradan hani örmek kolay olsun. Böyle bunda çeşit çeşit tabure. Ben çevirebildiğim için sıkıntı yok. Böyle tabure öreceğiz. Bir tane bir denemek istiyorum. Bir tane, iki tane. Bakacağız artık ona. Böyle şeyden falan bulabilirsiniz siz de bu arada almak isterseniz. Bunları zaten Türk şey sitelerde de var. Bu da e, AliExpress'te falan vardı galiba. Oradan bulabilirsiniz. E, evet, sanırım ilk ana yardımcı malzemelerimizden oluşan videomuz e, sona erdi. Bir sonraki videomda hemen E, bakıyorum şuradan. Hatta mesela şöyle şeyi de göstereyim size. E, şunları alayım altından. Şu mesela Türkçe'de kullanılan, bunu tabii ben detaylı size anlatacağım hangisine, yani her birinin yapımını da şöyle bir ön belki e, şeyine bakmak isteyen arkadaşlar için şöyle yakınlaştırayım da. E, bu Türkçe'de olan yani kısaltmaların ve Türkçe karşılıkları, Türkçe tariflerin çoğu e, bu şekilde anlayabilirsiniz. Yani hani yapılabiliyor. Bunu da göstereceğim. Bu da e, İngilizce olan şeyde, tarifte. Şöyle bunu da yakınlaştırayım size. E, ben zaten şey tarif çevirmeyi de göstermek istiyorum. Yani sadece İngilizce'de değil. E, böyle birkaç dilde. Çünkü yani aslında mantığını anlaşıldığında kolay. Hani herhangi bir e, dil bilmeye gerek yok. Yani ben de çok iyi falan değilim o konuda. E, o yüzden herkesin hani kolay anlayabileceği. Evet, şimdi bir sonraki videomuzda da e, temel tığ işi teknikleri olarak e, göstereceğim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sorularınızı ulaştırabilirsiniz yorumlardan, D M'den. Kolay gelsin şimdiden.